Şöyle yakın seni bir şey yapmazlar kanka. Bir dakika var. Bekle, bekle kanka, bekle. Kör geldi, kör geldi. Körüm.
Forever 1607 en indirimi gibi.
Koş forever o zaman. Geri geldi.
Diyorum.
Hadi geldi.
Öldü. Sap da kurtarmaz. Vur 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 vur.
Aldım kürünü.
Nasıl ya? He?
Kafana doğru bas.
Devam et. Rezle Ömer.
Kara kara kanka.
Evet.
Rezil değil adam. Rezil değil adam. Paraziti geldi. Paraziti geldi. Takılmasını bastım spin kafamda.
Geldim.
Gel bana.
Gel.
Paraziti.
Geldim. Geldim geldim geldim. Kalk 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 kalk.
Bırak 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 dön.
Öl.
Monte bilmem ne. Bunların magesi vardı bu arada. Niye monte var?
Gittim ona. Tam da şey var Ömer.
Bas kanka.
Bunların var ne böyle?
Kafamda kafamda.
Tek.
Bunların var ne böyle? Tek diyorlar hepsi.
Tak.
Kağıt gibi var.
Hepsini keseceğim, haberi yok. Ya çok gitti ya. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi. Abi uğraşılmıyor bu şeylerle, okçularla. Yemin ediyorum uğraşılmıyor ya. Kanserler anasını satayım. Yalan oldu cephe. Damage'i yakalayan var mı damage'i? 5200.
Rico, Rico, Rico'ya döneceğiz kanka.
Dön. Diyeceğim nelere gitti ya.
Kürün geldi, kürün bende. Geldi.
Adamsın. Asas geliyor. İzilyoncu mu nedir? Roj mudur öyle bir şey.
Bayrağa yatır, bayrağa yatıracağız. Gel gel gel, bayrağa yatıracağız. Gel. Gel ilk gelene, ilk gelene gel.
Hadi bastım körü.
Patla, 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 patla. Oğlum siz giderken biz dönüyorduk lan. He?
Abi attım damage'e, adam yarıldı anasını satayım. Adam bak düşün. Miko.
Bana bak ya. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyor lan onlar?
Dur dur bekle. Diğeri de gelecek bana vurmaya şimdi. Bilerek bak ikisini de keseceğim, rahat ol. Önce bu. Lan keşke diğerine gidebilseydim ya. Bak sağdan biri gidiyor. Gözleri. Bak gözlerim açılmaya başladı abi, bu iyi bir şey.
Galiba ya da Encir mi lan ne o? Adam direkt öldü. Bizim buffer yalan oldu ya.
Oğlum şu çiti niye buraya koydunuz ya? Sonra.
Buffer şey attı ya.
Sonra. Emre çeksene beni. Adam uğraştırdı beni.
Bir dakika.
Sen Allah belanı vermesin, al.
Keseceğiz bunu.
Adamlar çıkmaya başladı bu arada. O kuleye bak ya. Yemin ediyorum.
Ben arkaya gidiyorum ha. Sen bir şeyler yaparsın.
Tamam tamam. Sıkıntı yok bende.
Lan benim skill varım nerede ya? Çekeyim mi?
Yo yo çekme.
Ha bir tane şey gidiyor. Birlik gidiyor.
Asaslar geldi de. Şöyle yapacağız.
Ben köprüde. Aa yanımda asas var.
Böyle beni çekme.
Yok tamam çekmeyeceğim. Yanımda bir asas var da şey çekmeyeceğim.
Çok güzel cephe bastı. Hop be şöyle abi. Şöyle adamlar kovalaması lazım ki ben kendime geleyim.
Bak çok geri çekmeyeceksen geçe bırakma ha.
Yo yo devam et.
Dönene kadar yetmez çünkü.
Sen devam et.
Ben arkadayım şu an.
Ulan Spike dön artık be. Ah. Ah. Çekmem de.
Gidiyordun ha.
Kule vurdu yine. Aleykümselam.
Lan sen önde mi oynuyorsun hala?
Kanka 4v1 attım az önce. 4'ünü de kestim adamların.
Gördüm. Şimdi yayın açtım.
British Yılmaz gel gel, yanına vurmak da olmuyor öyle. Diğerini yakalamam lazım. Buradan biri gidiyor. Hatta kesiyor değil mi orada bir şeyler? Evet. Buna düzden iki tane.
Git bavula gittim.
Aynen boldayım.
Ben duruyorum burada o zaman. Niye? Peperi Peperi demiş. Logos da var iyi geliyor.
Abi adamlara düz demeyeceğim CHP'li gibi.
Oh oh oh. Ne güzel.
Varmış.
I'm the man. Facts, bro. Lot of haters. Tell me where they at, where they at. I'm the new pop. All I do is rap, though. Yeah. Want me on your song? Throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Öldün amına koyayım.
Ölmüyordum ya. Tam şeyin arkasına girdim. Çitin arkasına.
Kanka ben o dibi gördüm. Bir de malis bir şey yedin ya.
80 at, 80 at, 80 at, 80 at.
Like water, so I'm going mainstream.
Ya oğlum 80 atsana. Niye bana öyle bakıyorsun, orada duvara girmişsin? Birkaç cam bıraktım 80 at.
Koş birliğe. Parası geldi.
Ben yokum orada.
Parası geldi. Rahat ol.
Ah be, Spike girse var ya, kör geldi.
Ben aldım kürünü. Aldım o kanı.
Çok güzel. Çok güzel.
Magesi mage tut. Torlu.
Neler bitiyor? APL şey bitiyor.
Bana geldi. Bana sağında bir tane arıyor var bak. Tek gel. Azap.
Çıktı.
Hala şey basmaya çalışıyorum ya.
Gel yürü bir tap gel. Miko sağda
Geldim kanka.
Miko sağında Miko.
SC yeniledim geldim.
Miko sağında.
SC yeniledim geldim. İsim.
Birine kilitlenmiş ya.
İsim.
Malezya Azap. Azap bir tane vursana kanka. Bir tek yoksa.
Tamam geldim geldim. Kestim onu, rahat ol.
Aldım onu kayı. Bir okçu vur.
Bir daha sil, bir daha sil.
Olsa oraya
Geldim Ömer. Çok gitti ama çok gitti, aldım. DSL gel.
Kör müsün? Kalk.
DSL'i kestim.
Karataş.
Kara ağaç var.
Bu bende mi?
Onu da kestik.
Ayıp ayıp.
Adam modemi söktü götürüyor.
Oğlum ses kapalıydı bende.
Tut. Bir vur Miko.
Oğlum şimdi yedim lan sizi.
Onu Miko.
Bu az önce bana fırlatan hangisiydi? Sen atmadın ama yine de seni
Magi de Paris.
Malisi.
keseceğim. 10.
Al götür.
Aldım kaderi. Aldım kanı.
Güzel. Devam et önüne, devam et önüne.
Çiftliğe doğru yürü.
Ömer birliğe doğru gidiyorum.
Yürü toru bastım birinin kafasına.
Billy Malisli.
Tamam şu yedi, şu yedi, şu yedi.
Miko kür alman lazım. Miko ölecek.
Kürünü attım, kürünü attım.
Al, geri al, geri al. O bir şey patladı, onu alma. Ha. Kürt'ten dön.
Tam birini kestim.
10 aldım,
Şey oldu.
Aldım Miko bir sana.
10 aldım.
Topu attırma kanka.
Teklisin.
Topu attırma koş.
Ömer en soldan.
Koş koş koş. Üzerine koş. Tekli adam torlu.
Bak çektiler. 10 aldım bak.
Devam.
Tekli lazım. Çok güzel. Gel. Aa, birliğe dönüp vuracaktım ha.
Toplu bas.
Aldım 1920.
Toplu bas.
Geldim geldim. Kestik bunlar.
İçeride Paris'i.
Kestik kestik. Devam et Miko. Devam et Miko.
Paris'i.
Teklon at Miko. Teklon at.
Şöyle koş.
Teklon at.
10 attım.
Devam et. Devam et.
TP yapan meç var Malisli.
Tekli aldım.
Abi kör geldi ya. Tutarsam var çok tatlı olacak da.
Miko'yu on kalma lazım.
Birini tuttum kör.
Yetişmiyor ki Miko bilmiyor.
Kanka ben
Kafa doğru bas bas bas.
Aldım.
Onu alacağız diye ben de oynatmadım hiç. Aldım alayım.
Malisli olsun. Malisli
Geri düşmesin diye hiç oynatmadım onu.
4 Tranquil benim rival onu kesmeyin o kadar
Vallahi çok geç diyecektim de adamı kesemedim zaten ya.
Peki kanka. Ama
Bunu da çektiler büyük ihtimal tavına. Yok çekemedi. Ben bir Durat aldım bankadan.
Sağda meşte topladı sağa bak.
Durat alacağım bir saniye. Emre hazır. İtem tanıtım çektim zaten. O YouTube kanalında duruyor. Onun üstünde kendi kesitleri falan toplayacağım derken güzel bir şey çıkarırım ortaya. Haftada 1-2 video atarım yani. Tutarsa ne ala.
Nasıl olana
Ahu yamuldu. Aha bir asas daha var. Radara girdin kardeşim. Ya koşmayacağım.
O zaman birleşmesi çok uygun olmaz bize galiba.
Şu CHP gelsin de bir şov yapalım ya.
Kanka olsa bile şu an iki serverda veteran oyuncu var. O birleşti 5 ay PK atarlar, ondan sonra kimse kalmaz, tamam mı?
Şu adam ölür mü ona bakıyorum da.
Serverlarda
Kanka bir de şöyle bir şey var.
adamlar şu şekilde bak.
At 10 kanı buna. At 10 kanı.
Şu
At 10 kanı. Bak şimdi. Elumaliz de öldü.
özellikle Rosetta emekli serverı. Adamlar 200 liralık çarı dizmiş, Maradon'da vitrin niyetine kullanıyorlar.
Adam hala İyidir iyidir. Daha da iyidir. Ya abi şu loop niye saçma yerde? Ceoris loop at. Defi takip edeceğiz. Şurada. Büyütme şuradan geliyor. Aha çok güzel. Aynı anda bastık. Ben tuttum, o öldü. Gördünüz mü? 800 defle bile 2 skill atıyorum adama. 800 def de kurtarmıyor. Tam burada oynayacağız. Hadi bakayım. İnşallah asas yoktur ya. Loop yok da. Direkt maliz harcatmam. Asas varmış. Asasın kim olduğunu öğrenmem lazım ya. Yani çünkü direkt kafadan girersem fazla damage yerim. Yamultur yani o da benim. LR yedik. Asas aç kendini hadi. Bastı CHP'yi. Çok güzel. Asas hazır mısın? Asas hazır mısın? Teşekkür ederim. Bu NP'yi bana kazandırdığın için. Şimdi burada dolanacağız ya. Ölmem de büyük ihtimal. Ice'lere beni yavaşlatır. Aynen de öyle oldu. Uçayı da kestim gibi. Gittiği yerde, gittiği yerde. Sablı ölür, sablı ölür. 10 katmazsan ölür o. Ölmez.
Bak sevmem yok.
Ömer bak şimdi Lysander'e veriyor musun? Yok vermiyorsun ama ben o adamı kesiyorum.
Adam benden yarım saat vuruyor. Yürüyeceğim hala. Sana dur bir save at, ben ona takılmasını verdim.
Tamam. Attım atak. Attım şunu kanka, devam et.
Aldım o kadar. Sen kür al. Hazır şimdi var yara.
Tamam.
Şimdi vur. Hesaplı yerde dön birisi.
Maliz bıraksana, Maliz bıraksana Ömer.
Dön birisi. Sol kaldı. Şimdi Maalesef.
Ömer Spike saklıyorum.
Aldım 10 tane.
Saklıyorum Spike'ı.
Tamam var hazır.
Hazır.
Şimdi vur.
Ah be.
Koş. Prens'i elini kırıyorum. Prens'i elini kırıyorum. Canavar. Canavar.
Hazır kanka. Dead şey yok.
Bekle.
M20 lo devam et.
Kendimi kür alayım mı kanka?
Torlu ölür mü acaba? Bir deneyeyim. Ay Tor Kürat ölür bu arada Torlu'da. Karışma karışma.
Bir daha PK, bir daha PK, bir daha dön var, dön var, Paris Paris. Hesattır. Hesattır onu. Yandan bana Maris geliyor ya. Az bir
Ha kes kes tam gelenleri de kes. La oğlum ZVR bir şeyler yazıyorum.
Alın, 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 alın. Manyak geliyor.
Tamam kesmedim ama döndüm arkana.
Ben kür aldım.
Üstüme gereken ki vermen yok mu? Şimdi.
Aldım onu. Uf, geldi mi?
Maliz bırak, ne yapacağım? Maliz bırak.
Bir arıyor hazır, arıyor hazır. Deskent yok bu.
Öldü öldü.
Aldım sen o tane.
Rezle rezle. İçine gelene öldü.
Manyak biri Malizli.
Devam et soldan. Kanka adam damage'le tarttım bak.
Aldım sen birine. Gel tutalım içine.
Okçuya hazır ol. Koş. Al kürünü, al kürünü, al kürünü, al kürünü.
Kör geldi Ömer.
Sana bir kür aldım ben diyorum.
Tamam.
Sana geç.
Ben de sana boş attım.
Ben takımı çevirdim şöyle. Kafaya bir tor basıyorum kanka. Mage'yi kes.
Yo okçu keseceğim, okçu keseceğim. Tamam geldim okçu. Geldim Mage'ye. Kendini tut, kendini tut, kendini tut.
Keseceğim kendimi. Sana attım ben.
Bir link attı o. Doğan buff at.
Aldım ben sana kür. Kafama gel okçu. Parası gel. Gel. Dur bırakma Marize geldi.
Lan daha
Aldım ben sana kürü. Al beni.
şöyle spike'ı vuramadım. Çok güzelsin Ömer. Lan Doğan bir buff at, Allah belanı vermesin.
Aldım 10K'na. Sen daha ok geliyor yandan sana.
Kanka silsil. Lan öleceğim Ömer.
Sen çarpan.
Lan oğlum buff atsana.
Oğlum AFK dedi ya.
Ha tamam.
Aldım ben gel gel. Komşu oynuyor. Komşu oynuyor. Al seni.
Ömer beni tut lereliyim. Kür atacağım şunun arkasına, devam et.
Alır okçuya. Bekle yüzlerden yüzlerden şu TRK 100.
Ya sen bir tur at da bak ne yapacağım arkaya. Bekle bekle.
Tamam attım sonra artık.
Tamam. Bir 10 at bana şimdi.
Aldım 10K'nı da.
Abi lereden çıkarsam inşallah. Bak inatla SC basmayacağım ya buraya. Basmayacağım SC anasını satayım.
Aynen şu Magi'yi alsana. Magi çok ezik kalıyor kanka.
Tamam kanka. Bir link yok onun. Var mı tormentin?
Magi'yi al.
Var mı tormentin?
Hiç yok. Parisini attım onu. Paris'e geliyor. Geldi. Ölmez tekrar.
Ömer beni tut. Bir link dönmüş bir linki.
Kanka okçular böyle sürekli geliyor bana.
Öldüm ben büyük ihtimal. 75'e kaçırayım, kaçayım da buradan.
Aldım onu. Var mı Paris'i bilmiyorum değil mi?
Ben de şeyliyim kanka. Şu arkandakine bir M20 atayım da.
Paris'ine bana seve bana seve.
Sana kür attım. Sana bir SV. Ömer çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Üzerine vur, üzerine vur. Alacağım ben onu kadar.
Tamam öldü, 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 öldü.
Al sakin. Dön kanka şimdi boss time, boss time. Parası geldi. Bak parçalan başladı.
Yok tutamadım. Tutamadım.
Koş koş koş. Şu an başladı, şu an başladı.
Şimdi gördüm.
Geldi. Ben kendi kürümü aldım. Sen onu al gel.
Oğlum adama yılan gibi buff atıyor da.
Kafaya koş. Aldım. Allah. Aldım kendi kürümü.
Tamam.
Aldım teklini. Gel kafamda resmi pres. Koş. Biri geldi, Marisi geldi.
Şimdi yedim seni.
Aldım seni toplam kanka. Koş şimdi kanka başlarına doğru tek. Şu an tek, şu an tek, şu an tek, şu an tek.
Asap geliyor kür at.
Aldım sana kür. Aldım teklini. Pres. Aldık Karataş. Karataş. Daha ezik gibi duruyor. Doğru geldi bekle.
Debat Ömer.
Ananı avradım. Küre bak. Geldi Marizi.
O zaman şöyle. Ya abi cephenin gelmediği yere bak ya. Ömer şunu atabiliyor mu bir şey? Ice'lı bu, Ice'lı, Ice'lı.
Doğru atacağım onu. Geldi doğru.
Abi.
Oydu ama oynadı mı?
Kanka magelik bir şey değil ya. Maliz atma sakın, maliz atma, dengemi bozarsın şu an. Loop yok büyük ihtimal. Maliz attırmadan kesmem lazım bunu. Spike sekti ya. Hepiniz de buradan giderim diyeceğim de.
Ben kaçtım yemeğe.
Öyle mi fazla vurdu ha. Afiyet olsun kanka.
Hadi görüşürüz.
Ya yapma gözünü seveyim, yapma şunu ya. Peki sen hiç kör yedin mi şöyle? <laughs> Manyak ya. Abi bayılıyorum bak, adam acı mı belli ediyor. Dedim bu kaçar ya, şey kovalayayım. Diğerini kovalayayım. Gel gel. Ya da kaçmaz bu.
Autonomy is an illusion.
Simsiyah bir gecenin koynundayım. Cephesi var, kesecek beni ha. Pot basmıyor işte abi. Asasın bugu bu. Oğlum ben bu adama niye vuramıyorum ya, kaç. Abi kesti. <laughs>
Barışan ölürsen VS'de kesildim bu arada.
Oğlum 800 defansım var.
Aha VS'den kaçtı şu an 15.
Abi damage atamıyorum. Dual monla deneyeceğim buna. Ondan taktı anlarsın ya. Böyle bu adam keseceğim bu arada. Rez alıp.
Çıplak mıydın lan az önce?
He.
Ulan. <laughs> Ben de diyorum çar niye böyle gözüküyor?
Oğlum keserdim de DDV Talle var. Dur şu cephe dönsün de. Direkt cephe patlayacak bana. Hemen şurada şunu yerleştireyim. At at illüzyonu at. Fazla vuracak şimdi. İbek şart buraya. İki tane koyayım. Skill var, değişmeye gerek yok. Şunu tutla böyle. Döndüm sana. İllüzyon at kanka direkt. İllüzyonunu at başla. Bak illüzyona kür atmıyorum adam at illüzyon atar diye. Oğlum nasıl damage atıyor la bu böyle?
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Bak gördüm nasıl yarılıyor. Aa, takmış tallaya gelmiş anasını satayım.
Illusion.
Lan nereye kaçıyorsun? Bundan sonra kaçamazsın gel. Yat aşağı alırım aklını.
Ne oldu? Başıngan alırım.
Oğlum bak o tallayı DD'yi çıkar kafanı patlatırım seni ha.
Autonomy is an illusion.